İnternet televizyonculuğuna da Radyo Televizyon Üst Kurulu denetimi geldi.
Sadece Netflix değil, tüm mecraların kapatılması taraftarıyım.
Bizim temel ilkelerimiz belli. O temel ilkelerimize aykırı yayın yapamazlar.
Öz Türk erkeği eşcinsel olmaz, adam gibi adam olur.
Niçin YouTube? Niçin Twitter? Niçin Netflix?
Bu topraklarda L G B T diye bir şey var mı?
Ahlaksızlık iğrenç.
Bir takım sapkın
Lezbiyenlerin, mezbiyenlerin söylediklerine falan takılmayalım. Analarımıza bakalım.
Bir insanın hayatına bu kadar müdahale edemeyeceğimizin, aslında ahlaksızlık olarak nitelendirdiğimiz şeyin bizi hiç ilgilendirmeyen bir şey olduğunu söylediğimde e, o zaman sen de bunu yap diyorlar.
Senin yaptığın şeyi hiçbir şekilde kendi hayatının herhangi bir noktasına konumlandıramıyor.
Herkes birbirine o kadar rol atıyor ve bunun üzerinden çırpınıyoruz yani. Hani bana bir şey demesinler, şunu demesinler, desinler. Ben Berksun, yirmi iki yaşıma yeni girdim. Üniversite öğrencisiyim.
Ben Hilmi, kafede çalışıyorum burada, Kadıköy'de. Peyzaj mimarlığı okudum. Dışarı çıkıyoruz beraber, dans etmeye falan gidiyoruz. İşte İstanbul'da artık şu an ne kadar yapabilirsek e, sosyal hayatımızı bu şekilde şekillendirmeye çalışıyoruz.
Buradan milletimin tüm fertlerini Rabbimizin yasakladığı her türlü sapkınlığı sergileyenlere ve onları destekleyenlere karşı dikkatli olmaya, tavır almaya davet ediyorum.
Televizyonlarda gördüğümüz eşcinsel karakterler dizilerde genellikle işte tasarımcılar, kuaförler, stil danışmanları falan oluyor ve bunlar feminen ve böyle zararsız, suya sabuna dokunmayan ama kimliğini de açık etmeyen karakterler. Yani o kadar yapay bir durum var ki hani biz bunu buraya koyalım ve bir renk katsın.
Komediye bunun yansıtılması da zaten komik. Hani dramın içinde bir eşcinselin olması demek nasıl ya? Gerçek hayata daha yakın bir şey bu. Absürt bir şey izlemiyorum şu an. Neden burada bir eşcinsel var? Çünkü komedide bunu yedirebiliyor kendine.
Sana ne olmuş böyle ya Hüsnü?
Gülmeyin lan. Akşam ahlak operasyonu var oğlum. Ahlak operasyonu var.
Çok fazla alternatifler çıktı artık ve bilgisayarı açtığımızda sınırsız bir kaynağa ulaşabiliyoruz. Evet, bu kaynağı verimli bir şekilde kullanıp kendini değiştiren, dönüştüren bir sürü insan var. Ama hala da Türkiye'de yaşayan ve böyle düşünen çok büyük bir kesim de var. Seni ahlaksız olarak atfeden.
Ahlak zaten çok bireysel bir şey bir noktada bence. Ve bunun üzerinden sürekli birilerini ahlaksız olarak değerlendirmek ve görmek çok içinden çıkılmaz bir durum.
Evet, Netflix ahlakı bozuyor girişi aslında birden fazla şeyi kontrol altına alma girişimi gibi, gibi geliyor bana. Evet, isteğe bağlı ama Türkiye'de evinde Netflix olmayan hiç kimse tanımıyorum neredeyse.
E bunun doğrultusunda Netflix'teki Türkiye'de çekilen dizilerin içeriğinde queer bir insan görmek korkutucu olmaya başladı. Çünkü gerçek olmaya başladı, normalleşmeye başladı.
Bence Netflix'le konuya girmeleri bir kere din ve toplumun yapısının buna çok müsait olması. Zaten kimsenin böyle bir şey istemiyor olması. Ama bunu başardılar da galiba ya, değil mi? Netflix'in son dönemdeki dizisinde.
O karakterin isminin Osman olması, Osman'ın queer olması durumu zaten kabul edilemezdi.
Abdülkadir falan yani var <laughs> benim tanıdığım. Ne yapacağız şimdi?
Bir kesim dedi ki nasıl ya, Türkiye'de öyle bir şey yok ki dedi. Yani hani gerçekten bunu duydum.
L G B T.
Yok öyle bir şey.
<laughs> Yani Türk kültüründe olmaması gibi bir durum yok. Çünkü bu kültürel bir şey değil, bu bireysel bir şey.
Üç tane büyük temsil var aslında seksenlerde ve doksanlarda Türkiye'de. Zeki Müren, Bülent Ersoy ve Huy- Huysuz Virjin'i biliyoruz biz. Huysuz Virjin aslında drag show'ların ilk başlangıçlarını yaptı.
Evet.
Mesela onun hayatından çok etkilenmiştim. Böyle P S'lerde falan başlayıp sonra televizyona geçiş yapıyor ve televizyonlarda özellikle doksanlarda yaptığı bütün programlar reyting rekorları kırıyor.
Onu izlemek, o madiliklerini izlemek falan aşırı hoşuma gidiyordu.
Ama iki binlere geldiğimizde siyasal İslam'ın baş göstermesiyle beraber
Böyle oldu ve yok oldu.
o kadar bunu normal bir şekilde yaptılar ki yani bunu hiç fark edemedik.
Sağ olun. Efendim, programımızın sonu. Bu Huysuz Virjin'in de sonu.
Bedel ödüyoruz kazanımlarımız için.
Evet.
Yine niye kendim olmaktan vazgeçeyim ki? Yine bu şekilde giyiniyorum ve çıkıyorum. Yani gör-, göreceksin ve bundan da vazgeçmeyeceğim. Ama sen işte bu kıyafet üstünden de bana herhangi bir atama da yapmayacaksın. Yani ertesi gün bambaşka bir şekilde beni görebilirsin. Çünkü o gün öyle hissediyorum. Bedelden kastım işte bunu göze alabiliyorum. Şiddetsiz ve kapsayıcı bir alan. Güvende hissetmek demek benim için. Yani şu an yaşadığımız muhit bu anlamda birazcık daha güvenli bizim için. İşte buradan çıkıp ekmek almaya gittiğimde fobik birinin bakışını çok önemsemiyorum. Çünkü zaten ben kendi alanımdayım. Yani burası bizim çöplüğümüz, sen hayırdır <laughs> der gibi bir güvenle yürüyorum yani.
Ama tabii buradan dışarı çıktığımda işte vapura binip karşıya geçtim. Daha tetikte yürüyorum aslında. Biz yıllardır zaten bu şiddete burun buruna gelmeye çok alışığız. Pride yürüyüşlerinden, trans cinayetleriyle alakalı yaptığımız yürüyüşlerde, eylemlerde falan. Burada onun boyutunu, o sana şiddet uygulayan kişinin şiddetinin evet bir sınırının olmadığını görüyorsun yani.
Ben bir hakkımı kullanırken polis bana şiddet uyguluyor ama benim o kullanmak istediğim hakkı birileri çok rahat kullanabiliyor. Yani bu ülkede demek ki bu yapılabiliyor.
Oradan sorumlu kişinin gözlerindeki öfkeyi gördüm. Bana bakışını ve beni ensemden tutup gözaltı aracına doğru fırlatmasını yaşadım yani.
Baş kaldırmak istiyorum, buna bir dur demek istiyorum ama o gücü de bazen kendimde bulamıyorum ve en çaresiz hissettiğim anlarda onlar oluyor. Çünkü bağırmak istiyorum ama bir yandan da kendi elimle kendi ağzımı kapatıyorum gibi oluyor.
Ya geri adım atarsan ne olacak yani? Korktun ve evine geri döndün. Bu değil mi zaten? Korku politikasıyla sindirmek yani. Hayır, buradayım. Öfkeliyim ve öfkemi haykırmak istiyorum. Bu çok kırılgan bir yapı. Toplum olarak sahip olunan değerler, devlet eliyle üretilen politikalar o kadar kırılgan ki yani. Söylediğin herhangi bir cümle o kırılganlığa zarar verebilir. Hakkına dava açılabilir. Yaptığın herhangi bir harekette fişlenebilirsin. Düşünsene, bir gün sokağa çıkıp eve geri dönemeyebilirsin. Sadece televizyonda veya işte orada burada uygulanan bir sansür değil aslında bu. Sosyal hayatımıza, yaşantımıza uygulanan bir sansür yani. Ben mücadele etmezsem, sen mücadele etmezsen kim bununla mücadele edecek?
Korkmuyorum. Başıma da bir sürü şey geldi ama yine de korkmuyorum. Hilmi'de sevdiğim şeyler genel olarak komik biri.
Berksun anlayışlı biri öncelikle. Eğlenceli biri. Çok güzel dans ediyor.
Bana yapılan şeyler de bana ben olduğumu hatırlatan şeyler oldu. Ama kendi gücümü görüyorum çünkü vazgeçmiyorum. En umutlu olduğum nokta da bu, kendim olabilmek. Yani ben hayatımın sonuna kadar kendim olacağımdan çok umutluyum.
Sevdiğim bir slogan var yıllar öncesinden. Ne yalnızsın ne de yanlış diye. Bir yerlerde çaresiz olduğunu, yanlış olduğunu hisseden birileri varsa bizim herkese yetecek kadar gullümümüz de madiliğimiz de var.
Serve the children. Sell the gun. Tell it like it is. I can feel it.
All right, goddammit.
Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, vezirgan değil. Bu kadar güvenme hiç kendine, kimse şah değil, padişah değil. Mesajımı gönderiyorum. Bu padişahın bu metinde kim olduğunu herkes biliyordur <laughs> diye düşünüyorum.
Ben.
<laughs> Şaka yaptım. Politik bir gönderme yaptım.
Aa.
<laughs> Göz
Aha.